O anlamda değil. Merhaba arkadaşlar, ben
Merhaba arkadaşlar, ben Kardeşlik Gamer kanalından Uraz. Ve bugün yanımda Uraz'la Muhammed var yine.
Bugün herkese merhaba arkadaşlar. İnsanımız e, P V P atacağız.
Aynen. Şimdi herkes sa- saklanacak. üç deyince e, P V P'miz başlayacak, tamam mı? üç deyince. Tamam.
Kanka tamam. Hadi.
Herkes saklansın be.
Hadi herkes saklanıyor gençler. Shift basıyoruz.
Bekleyin bekleyin.
Kanka bu arada e,
Bir dakika. Bende vurulmuyor.
Vuruluyor.
He tamam tamam.
Sen o kadar düzgün atamıyorsun.
Ok değil ya.
Bir, iki, üç.
hay bekle.
Başla.
Ana ne?
Oo, seni vurdum.
Dur.
O abiniz pro vuruyor.
Ben de.
Lan sen kimi vuruyorsun?
Bro vurmuyor.
Kanka bak.
Ya vuramıyorum, bir dakika.
Burada haberiniz olsun, ortada savaşmak yok.
Bir dakika.
Kanka ortada savaşmak yok.
Biliyorum.
Kanka be, ba, bana vuran Muhammed'miş meğer.
A
Ay ben vurdum, seni öldüren bendim.
Kanka orada öldüren değil.
Bir dakika bir dakika bekleyin. Lan.
Oha lan.
Ara bir dakika durun, ben eşyalarımı alacağım.
Nerede olduğunu söylediniz ha. Ana giremedim lan.
Ya alma ya. Niye alıyorsun?
Oğlum ortada daha yedekleri var.
Gerçekten.
Evet. Daha fazla var ortada.
Kanka bu arada haberiniz olsun.
Bir dakika skinime
beş dakika.
Bak benim aç.
bakın.
Var.
Skinime. Aras.
<laughs> Muhammed gitti.
Hayır.
On.
Saymıyorum.
Sen kaşındın oğlum. Bak best clean up'cı.
Yanlışlıkla vurdum.
Muhammed best clean up'cı.
Bir dakika.
Biri buradan taş kılıç almış.
Aldım.
Lan. Hepsini boşaltmışsınız lan.
Oğlum yerde daha var bir sürü eşya.
Kanka.
Ortada vuramazsınız.
Aynen.
Bu arada reis ya.
Bu arada haberiniz olsun.
Ya benimki daha reis yani.
Onu. Of, sakın blok kazmayın. Acayip yere gidiyor. Çok kötü yere gidiyor. Ama yerdekileri.
Kim? Ben mi? Siz bakmıyorken ben kendime ev yapıyorum lan. Lan havaya çıkmışsınız siz. Oğlum neden havaya çıktınız? Siz
Aşağı baksana Uras. Aşağı bak.
Siz istediğiniz lan.
Aras.
Yeter.
Aras da mı geliyor?
Sakın.
Git lan.
Alamadım lan.
Herkes game rule'u açsın. Şey, yandaki şey yerinden. E, teleport yerinden. E, point yeri var.
Ben de... Kanka sen aç, bende açılmıyor.
Kanka. Sadece ben açabiliyorum.
Okuyun. Yazdım.
O biri öldü.
Ben öldüm. Aşağı yatırdın. Lan.
Kanka benim file açılmıyor lan. Ha şimdi açıldı. Şimdi bana artistik taslayan biri vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Evet. Lan.
Of nasıl öldürdün lan sen oradan? Lan her şeyim yüz, nasıl öldürüyorsun? O kapak olsun, kapak olsun. Bu da size kapak olsun.
Bende nokta iki var söyleyeyim. Bir vursan uçarsın.
Havada öldürüyorsun. Kanka nerede öldürüyorsun sen beni? Bana biri bana vuruyor. Biri bana vuruyor lan. Kapak olsun burada benim olsun, görünmez değilim. Siz beni göremiyorsunuz. Aynen. Ona. Vuramazsınız. Vuramazsınız. Siz bana, siz bana vuramazsınız. Evet vururum ama ölmezsin. Kanka.
Şey yazacağım. Bir dakika Aras. Yapma.
Ne yazacağım? Slash ban yazacağım değil mi?
Kanka.
Hayır.
Evet.
Kanka.
Lan? Lan Game mode'da mısın?
Lan ölmüyor. Lan işte kalkamıyor.
Okudun mu?
Lan Steve Game mode'da mısın?
Uraz okudun mu?
Evet, Uru, Uruis tamam.
Sus sus sus.
Oğlum Game mode'da mısın?
Hadi arkadaşlar hoşça kalın, kanalıma abone olmayın. Ben öldüm. Bir dakika olduysa ben de çıkartamadım neyse.
Ben kazandım arkadaşlar.
Aynen Uras kazandı. Tabii hileyle hurdayla.
En iyisi yok ya, ben hile falan yapmadım.
Neyse. Bas bayağı.
Kanka ilk şu uçtu bak. İlk şu uçtu söyleyeyim.
Neyse. O, abone olmayı unutmayın. Oğlum tıklanmıyor lan bir tuşa.
Oğlum tıklamazsan tıklama lan bana ne.
Oğlum videoyu durduramıyorum. Ha.
Bana vuramazsın, ben game mode'dayım.
Ben de.
Kanka telefon kafayı yedi. Neyse abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi hoşça kalın.